Kurtalan Yeşilkonak. Toplam başvuru sayısı dört. Asil bir, yedek bir.
Türkiye İş Kurumu tarafından görevlendirilecek ve üç ay süreyle geneli okullarda temizlik görevlisi olarak çalışacak yüz kırk üç kura ile belirlendi.
On bir tane bak.
Gözpınar Beldesi toplam katılımcı sayısı on bir. Bir asil ve bir yedek.
Yani أصلا كلش في الكلاسيك.
Çekiliş işlemine geçiyoruz.
يكيك صار عمليات قال هم يقترح من نجري هاي معي.
Gülçin Cengiz. Birinci yedek İdris Ayaz. Çekilişimiz tamamlandı. Gözpınar abi. Kurtalan Gözpınar.
Beş. Üç tane.
Toplam başvuru sayısı üç, bir asil ve bir yedek. Test işlemini başlatıyorum. Çekiliş işlemine başlıyorum. Edip Atak. Birinci yedek Songül Oral. Çekilişimiz tamamlandı. Bir var. Şimdi Karanlığa geçelim. Bu Baykan merkezi.
Halk Eğitim Merkezi'ndeki kura çekimi Siirt birinci Noter Yetkilisi Tayyar Burak Özel ve Ömer Yeşildağ tarafından gerçekleştirildi. Milli Eğitim Şube Müdürü Orhan Danış, kuranın noter tarafından bazı müracaatçıların da gözetiminde çekileceğini belirtti. Noter yetkilisi Tayyar Burak Özel de yaptığı açıklamada kura çekiminin ilk defa elektronik kura ile gerçekleştireceğini söyledi. Kura'nın tamamen elektronik ve hakkaniyete uygun bir şekilde gerçekleştireceğini belirten Özel, Siirt birinci Noterliği olarak isimleri elektronik kura ile belirliyoruz. Toplam yüz kırk üç asil ve yüz kırk üç isim belirliyoruz. Bunlardan elli sekizi il merkezinde, diğerleri ise ilçe merkezleri, belde ve köylerdeki okullarda görev yapacaklar dedi. Gün boyu devam eden kurayı çok sayıda müracaatçı dikkatle takip etti.
Karanlığa geçelim.